Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlere Mayıs celbi ile askere gidecek olanların merak ettikleri soruları cevaplayacağım. Sizden gelenlerin ve çoğunluğun sorduğu sorulara cevap vermeye çalışacağım. Bu sorular neler peki? Askerlik için virüs testini, P C R testini yani kovid on dokuz testini ne zaman yapacağız? İkametgah adresimizde olmazsak ne olacak ve nerelerde yapabileceğiz bu testleri? Testi nerede yapacağımızı nasıl öğreneceğiz? Askerliğimizi hangi tarihe kadar erteleyebiliriz? Yani askerlikten en son hangi gün vaz, gitmekten vazgeçebiliriz? Askerlik için iş yerinden ayrılacaklar ne yapmalı? Hangi tarihte işlerinden ayrılabilirler? Ve askeri Mayıs celbiyle askere gidecek olanlar askerlik sınıflandırma sonuçlarını nereden öğrenecek, nasıl öğrenecek? on altı Nisan günü saat kaçta öğrenecek bu sonuçları? Ve diğer çoğunluğun sormuş olduğu sorulara bu videoda cevap vermeye çalışacağım. Öncelikle arkadaşlar Esnek Adım ve Mehmetçiğin Sesi işbirliği ile asker paketi çekilişi yapıyoruz. Tamamıyla katılımın ücretsiz olduğu, tek yapmanız gereken Mehmetçiğin Sesi Instagram adresini ve Esnek Adım Instagram adresini takip edip son gönderinin altına iki arkadaşınızı etiketleyerek çekilişe katılabileceksiniz. Kazanan arkadaşlarımızı ilan edip onlarla iletişime geçeceğim Instagram üzerinden ve asker paketlerini onlara ileteceğim. Dediğim gibi tamamen katılımın ücretsiz olduğu bu çekilişe sizler de katılmak için Mehmetçiğin Sesi bir Instagram adresini takip edip oradan benim takip ettiğim kullanıcılar arasında var Esnek Adım hesabını takip edeceksiniz ve son gönderilerin altına iki arkadaşınızı etiketleyerek çekilişe katılabilirsiniz. Dediğim gibi katılım tamamen ücretsiz. Sadece etkileşim için yapılıyor. Umarım ihtiyaç sahibi arkadaşlarımıza çıkar. Detayları Instagram'dan öğrenebilirsiniz. Onun dışında askerlikle ilgili tüm gelişmeler için yerler açıklandıktan sonra ne yapmanız gerekecek, sevk işlemlerini nasıl yapacaksınız ve diğer tüm merak ettiklerinizi öğrenmek istiyorsanız Instagram, Instagram adresini takip etmeyi ve YouTube kanalına da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olarak videoların bildirimlerini açarak videolar yüklendiğinde sizler de anında haberdar olup bilgileri öğrenebilirsiniz. Kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi gelelim sizlerin merak ettiği sorulara. Hangi dakikada hangi soruya cevap verdiğimi açıklama kısmına yazıyorum. Sizler de hepsini izlemek yerine merak ettiğiniz sorunun cevabına açıklama kısmındaki dakikaya tıklayarak izleyebilirsiniz. Öncelikle arkadaşlar askerlik yerlerini nereden öğreneceğiz ve saat kaçta açıklanacak en çok merak edilenlerden bunu cevaplayacağım. Arkadaşlar askerlik yerleriniz on altı Nisan'da açıklanacağını söylemiştim. on altı Nisan tarihinden önce askerlik yerlerinizi öğrenemezsiniz. Sizler de on altı Nisan saat dokuz ile on arasında askerlik yerlerinizi E-Devlet'e giriş yapıp askerlik sınıflandırma sonucu yazarak sınıflandırma sonuç sayfasından askerlik yerlerinizi öğrenebileceksiniz.
on altı Nisan tarihi sabah mı kesin açıklanır? Arkadaşlar son on celbin belki daha fazlasının yerleri, e, yerlerin açıklanacağının ilan edildiği günün sabahında açıklandı. Sadece bir celp döneminde gece açıklandı. Yani sizlerinki de yüzde doksan dokuz sabah açıklanacaktır. Peki askerlik için P C R testini nerede yaptıracağız? Nasıl yaptıracağız? İkametgah adresimde olmak zorunda mıyım? O ikametgah adresinde değilsek ne yapacağız? Bunlara cevap vereyim. Arkadaşlar askerlik için P C R testlerinizi, kovid on dokuz testlerinizi yerler belli olunca hangi kafileyle gidecekseniz o kafile için belirtilen tarihlerde yapacaksınız. Yani birinci kafileyle gidecekler arkadaşlar ayın on dokuzunda yapacak bu testleri. Yedek subay, yedek astsubaylar da on dokuzunda yapacak. İkinci ve üçüncü kafileyle gidecekler on dokuzunda, yani Nisan ayında yapmayacak bu testleri. İkinci kafile Mayıs ayında yapacak. Üçüncü kafile ise Haziran ayında yapacak. Yerleriniz belli olunca hangi kafileyle gideceğiniz de belli olacak ve bu tarihler netleşecek. Ve bu tarihler geldiğinde Mayıs ve Haziran aylarında da ben ne yapmanız gerektiğini, eğer bir değişiklik olduysa bir sistemde veya asker, askeriyenin, Milli Savunma Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu bir güncelleme geldiyse ben sizlere bunu aktaracağım. Dediğim gibi tek yapmanız gereken abone olup beklemek. İlk yerlerin açıklanmasını bekleyeceksiniz. Sonra da hangi kafileyle gidecekseniz o kafilenin test tarihlerini bekleyeceksiniz. Bu testleri nerede yaptırıyoruz peki? Kafanıza göre herhangi bir özel hastanede veya rastgele bir devlet hastanesinde yaptıramıyorsunuz arkadaşlar. Sizler için sevk tarihleri geldiğinde E-Devlet'e gireceksiniz. Bir kovid on dokuz anketi diye bir şey var. Bunu da E-Devlet'e giriş yapıp asal sevk başvurusu yazıp dolduracaksınız. Bunu da yine bu tarihlerden önce dolduramıyorsunuz. Bu tarihlerin gelmesini her türlü bekleyeceksiniz. Sevk tarihiniz geldiğinde E-Devlet'e giriş yapacaksınız. Anketi dolduracaksınız. Anketi doldurunca sizlerin nerede test yapmanız gerektiği yazacak. Orada yazan test merkezleri bir okul olabilir. Herhangi bir ilkokulun bahçesine test merkezi kurulabilir arkadaşlar. Ben okula mı gideceğim diye düşünmeyin. Sizlerin hastanelik bir durumu yok zaten. Sadece numune alınıp test yapılacak. O yüzden herhangi bir okul olabilir, sağlık ocağı olabilir, sağlık merkezi olabilir. Tabii E-Devlet'te doldurduğunuz anket sizi ikametgah adresinize göre yönlendiriyor. Yani ikametgah adresiniz neredeyse orada size yakın bir sağlık kuruluşuna yönlendiriyor. Peki ikametgah adresinde olmayanlar ne yapacak? İkametgah adresinizde değilseniz bulunduğunuz şehirdeki askerlik şubesini arayarak orada veya il sağlık, ilçe sağlık müdürlükleri de bunu biliyor arkadaşlar. Buralarla irtibata geçerek orada askerlik için testlerin nerede yapıldığını sorup oraya gidebilirsiniz. Herkes ikametgah adresinde olacak diye bir şey yok. Olma zorunluluğu da yok zaten. Sizler arayarak öğrenip oralarda gidip testlerinizi yapabilirsiniz. Onun dışında askerlik ertelemeniz ise arkadaşlar sizler yerler açıklandıktan sonra sevk işlemlerinizi yapmadan eğer erteleme hakkınız varsa, erteleme hakkınız varsa eski erteleme tarihinize kadar askerliğinizi erteleyebileceksiniz. Ama erteleme hakkınız yoksa ertelemezseniz erteleyemezsiniz zaten. Sizler yerleriniz açıklandıktan sonra belirtilen tarihlerde birliklerinize gitmezseniz bakaya durumuna düşersiniz ve hakkınızda para cezası işler, idari para cezası uygulanır.
Yani erteleme hakkı olanlar yerler belli olduktan sonra da askerliğini erteleyebilir. Yine çok sorulan bir soruya cevap vereceğim. Diyelim ki ben yedek subay, yedek astsubaydım veya normal bir askerdim. Yerim açıklandı. Ben de erteledim. Erteleme bitince yeniden mi benim sınıflandırmam yapılıyor? Hayır. Ertelemeniz bitince arkadaşlar sizler yine ilk açıklanan yere gideceksiniz. Yani erteleyip tekrardan yedek subay, yedek astsubayla başvurayım veya ben bu yeri beğenmedim, erteleyeyim yeniden değerlendirilsin gibi düşüncelere kapılmayın. Sizler diyelim ki ertelediniz, bir yılda erteleme hakkınız vardı. Yerleriniz belli olduktan sonra bir yıl ertelediniz. O bir yıllık erteleme hakkınız bitince yeniden açıklanan birliğe gidip orada askerliğinizi yapmak zorunda kalırsınız. Sadece eğer bedelli yapacaksanız erteleyip bedelliye çevirirsiniz. Dediğim gibi erteleme hakkı olanlar ve yoklama kaçağı vakayı olmayanlar bedelliye çevirebiliyor. Erteleyip bedelliye çevirirsiniz ve sizler bedellilerle beraber sınıflandırılırsınız ve oraya gitmez, gitmek zorunda kalmazsınız. Sadece bedelli yaparsanız bundan faydalanırsınız. Onun dışında ben erteleyeyim, yeniden değerlendireyim, yeniden beni sınıflandırsınlar. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Yani açıklanan yere gitmek zorunda kalıyorsunuz. Askerlik için iş yerinden ayrılacaklarla ilgili de kısa bir bilgi vereyim arkadaşlar. Çoğu iş yeri sizlerden iş yerinden ayrılmak için ve tazminatlarınız için sevk belgesi talep ediyor. Sevk belgelerini ise, sevk belgelerinizi ise askere gitmeden üç dört gün önce alabiliyorsunuz. Evet, bu tarihe kadar çalışmak zorunda mıyım diye birçok arkadaşımız şikayetçi. Virüs döneminden önce sevk belgeleri bu kadar geç verilmiyordu arkadaşlar. on on beş gün öncesinden sevk belgelerini alabiliyordunuz. Ama şu an test yapıldığı için sevk belgeleri son günlerde alınabiliyor. İş yerleri de bu konuda haklı. Çünkü iş yerleri de siz sevk belgenizi alana kadar askerliğinizi erteleme hakkınız olabildiği için siz sevk belgenizi almadan işten çıkıp tazminat alıp tekrardan askerliğinizi erteleyip gitmeme hakkınız var. Yani bu süreçte yine iş yerleriniz ile görüşebilirsiniz ancak sevk belgesini bekleyeceksiniz mecbur ve bu tarihlerde hangi grup ile gidecekseniz o grubun tarihlerine bağlı test sonucunuz negatif çıkarsa sevk belgenizi alacaksınız. Yani maalesef askere gitmeden üç veya dört gün, en o da en uzun süre, yani genelde bir iki gün önce alabiliyor çoğu arkadaşımız. Test sonuçlarında bazen bir günlük gecikme falan oluyor, sisteme düşmüyor. Sizler gitmeden iki üç gün öncesinde ortalama sevk belgenizi alıp iş yerlerine verip tazminatlarınızı ve çıkışını, çıkışınızı bu şekilde yapabilirsiniz. Yapacak başka bir şey yok maalesef. Sizler de Mayıs celbi ile ilgili tüm güncel gelişmelerden sevk tarihleriniz geldiğinde ve yerler açıklanınca bunların videosunu çekeceğim. Yerlerin açıklandığını duyuracağız ve hangi grup ile gidecekseniz o grubun sevk tarihlerini sizlere ilan edip yapmanız gerekenleri sizlere anlatacağım. Tüm bu güncel gelişmelerden haberdar olmak için YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Taunus ve Esnek Adım sponsorluğunda sizlere asker paketi hediye edeceğiz. Tamamıyla katılımın ücretsiz olduğu, sadece etkileşim için Mehmetçiğin Sesi ve Esnek Adım Instagram adreslerini takip etmeniz yeterli olacak. üç arkadaşımıza asker paketi hediye edeceğiz. üç arkadaşımıza da silikon bot tabanlığı hediye edeceğiz. Sizler ilk kafileyle bile gitseniz bu paketler kazananlara ulaştıracağız. Sizler gitmeden elinizde olacak. Tek yapmanız gereken Mehmetçiğin Sesi ve Esnek Adım Instagram adreslerini takip edip son gönderilerin altına iki arkadaşınızı etiketlemek. Tekrardan umarım ihtiyaç sahibi arkadaşlarımıza çıkar diyorum. Kendinize iyi bakın. Herkese hayırlı tezkereler şimdiden. Umarım gönlünüze göre yerler açıklanır. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.